Bir e, kanalımıza hoş geldiniz. V S daha yeni aklımıza geldi. E, şöyle skor var. E, skoru görürsünüz. Hayır. Evet.
Tövbe.
Böyle dört dörtlük skor.
Dur, arkadaki şarkıyı kapatacağım. Sinirim bozdu. Gözlere dikkat. Aa!
Hadi bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar Emre şans mas dilemiyorum, kendi olur. Şu. Oğlum maç başlamıyor. Hadi. Hadi biraz hareket. Hop dikkat. Ya dur. Arkadaşlar. İstiyorum. Kendimi gebertmek istiyorum arkadaşlar.
Oo, kalamam asla.
Ses.
Tadın dilimde zehir de olsa.
Fulle. Full. Full. Full.
Ha, hadi ya.
Full. Full. Aa! Hazır mısın?
Oo.
Gel.
Kanka bekle bir.
Yemedi mi?
Bir dakika. Tamam. Oo, altı, altı dört.
Arkadaşlar.
Oo, kalamam asla tadın dilimde zehir de olsa.
Bir kanka.
Hadi bakalım, on ikide bit on ikide bitiyordu değil mi?
on üç.
on üç. Oo,
Sönmüyor kanka elimdeki ateş. Oha. Kanka elimde ateş yok. Dikkat. Gel. Ne oldu, korktun mu o aleme girmeye?
Ha ha ha. Ah.
Oy. İzliyoruz işte.
Ee, arkadaşlar şimdi önde, önde değilmişim la.
altı beş.
Hileler Phoenix Jet'i seçiyorum.
Hocam hile yok, hile yok, hile yok, hile.
Bir sonraki tur Jet. J Aa konuşamadım.
Hmm, karakter nasıl değiştiriliyor lan?
Hadi hadi X X. E S C hileler aşağı jet.
Tamam boş. Tamam.
Ne yapayım yani?
Tamam tamam.
Yüz sesim var. Tek bir, iki, üç.
Hayır.
Hayır.
Hayır ya.
Arkadaşlar şimdi elim kendime bir iddia hazırladım. Frenzy ile o da istediği silahla oynuyor. Ben Frenzy ile oynayacağım. Eğer kaybedersem tamam mı? Benim adım Mehmet Efe değil bundan sonra. <laughs>
Arkadaşlar kendini iddia koyuyor. Yenebilecek mi şu an altı altı?
Vallahi yenilebilirim.
Yenebileceğini düşün.
Ben bilmem.
Yenebileceğini düşünmüyorum ama deneyelim bakalım.
Ben de yenileceğim, yenileceğimi düşünüyorum. Çünkü sen benden iyi oynuyorsun. Ya aslında.
Aslında, aslında bayağıdır Vol- Valorant oynamıyorum da.
Gerçek oynasam Asya hoş geldin.
Neyse uzun uzun zamandır zaten Valo girmiyorum.
Ya çok hızlı geliyorsun, bana nasıl koştuğunu öğretsene.
Neredesin?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar bu yok. Korktu sanırım.
Ne geliyorum, korkma.
Neredesin? Ben korkmuyorum zaten. Sen kaçtın da o yüzden.
Taşa oturma, taşa oturma.
Hadi gel.
Taşın üstüne uzanma, gel.
Ne oldu, korktun mu gelme?
Neredesin oğlum? Oo.
Efendim. Geliyorum anne.
Evet arkadaşlar şimdi devam ediyorum.
Hadi ben geliyorum.
Kanka benim ekrana bir baksana. Arda arda var ya uçma yeteneğini öğrendi. <laughs> İlk defa. Başladık. Oh my god. Gel. Gel. Korkma. Korkma. Hayır. Hayır.
Bize misafir gelmiş buraya bak. Aha.
Ana.
Aha o kim la? Ay Yunus Emre.
Yunus.
Buraya kadar gelmiş sizin yanınıza.
Hadi bakalım.
Klasik V S Klasik V S atalım mı Emir?
Evet.
He?
E, bu maç bu maç bitsin atarız.
Okey.
Arkadaşlar duruma bakın. E, yedi yedi. E, e, nasıl değiştirdin diye sormayın. İkimizinki de aynı. Karakterler. Değiştirdim. <laughs> Hadi.
Gel sen de X'e bas. X savaşı yapak. Her uçak savaşı X'e bas. Hayır, X'e bas.
X'e mi?
Evet.
Bastım.
Şimdi Q'ya falan basarak hava havalanıp birbirimizi vurabiliriz. Başla. Hayır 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 hayır.
Neye basınca havalanabiliyoruz?
Q. Orada altta gösteriyor zaten.
Q. On.
Geldim. Neredesin? Hop. Canım elli sekiz.
Ya. Of, sinirlenmemek için.
Furkan sen istediğin silah al. Ben klasik oynayacağım. Okey.
Klasik.
Evet, klasik silahla.
Klasik hangisi? Ha, en üstteki.
Klasik işte ilk başta verdim.
Tamam. Arkadaşlar iddialı, eğer yenebilirse istediğini yapacakmışım. Eğer eğer bu kanala beş yüz bin like gelirse veya yüz bin takipçi olursak bu serinin yenisi gelecek. Kanka, nereye gittin?
Heh. Ben mi?
He.
Ay. Geliyor bizimki.
Neredesin?
Oğlum görmedin mi? İple gittim. Ay tutamadım.
Yo. Neredesin?
Ay. Hayır hayır hayır. Git git çabuk ol çabuk. Vuracak. Geliyor. Aha.
Kanka ben silahıma nasıl geçiyorum? Ha. Tamam.
Hadi. Gel. Hadi ne oldu?
Neredesin?
Tamam sen beni hiç tanımıyorsun.
Hı, sen beni tanımıyorsun.
Sen neredesin? Çık ortaya.
Ben ortadayım.
Oğlum ortaya değil. Dur. Zaman durdurayım. Heh. Gel. Neredesin?
Orta.
Ben valla gel A'dayım.
Ağda mısın?
Evet.
Gel sen zaman aç Allah aşkına.
Hayır ya, zaman bitmesin. Ah.
Kanka.
Heh. Hayır, hayır, tuttu beni.
<laughs>
Geri uçalım. Hayır.
Yes! sekiz sekiz.
Kanka maç penaltılara gidecek gibi.
<laughs> Bakalım bakalım göreceğiz.
on üçte bitiyor bak.
sekiz sekiz daha kaç yapıyor? on dokuz yok. Kaç yapıyor ya?
Son
E, bu videoya yorum atmayı unutmayın.
beş var.
Eğer e, V S istiyorsanız sizlerle de Valorant V S atabilirim. Eğer e, sevdiğiniz bir Valorantçı varsa iki ve iki atabiliriz.
Evet arkadaşlar, hatta şimdi maç bittiğinde ben size kodumu falan da göstereceğim. Ee, Emir de kendi kodunu gösterecek. Ee, ve istediğiniz zaman direkt bize Valorant'a girip direkt bizim adımızı yazıp bize arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Arkadaşlar e, Mehmet kanka kanka ben geliyorum, ö- öldürme.
Her, her gün
Ne, neyse boş ver. Geldim ya. Oo.
ya attığım sislerden beni takip ediyorsun değil mi?
Yo.
Attığım sislerden beni takip edebilirsin. Kesin şu anda arkamdasın.
<laughs> Oğlum ben de şaşırdım lan, neredesin?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar e, başladık oynamaya.
Aga bu beni yer.
Yeneceğim gibi duruyor e, ya da bilmiyorum, fark etmez.
Sen beni yenersin.
Kankam bekle, ben bir karakter değiştireyim.
Tamam ben de değiştireyim senin hatırına.
Hmm.
Koyuyorum. Brimstone. Aha. Dur I S O. Heh, I S O'yu seçtim. Sen de Phoenix'i seçtin. İyiymiş Phoenix. Oy! Geliyor değil mi? Geliyor, hissettim. Hissettim.
Dur. Dur, dur kızım, dur.
Nerede?
Kaç kaç.
Nerede ki o? Hangi şeyde olduğunu da bilmiyorum. Ben bir silah değiştireyim.
Ortadayım.
Open Maduro yok.
Ben klasikle oynuyorum aga. Gel hadi adamsan.
Ee, ben bir dakika silah değiştireyim. O aldım. En sevdiğim silahı aldım.
Ne oldu, korktun mu?
Bu arada en sevdiğim silahı aldım.
Korktun değil mi?
Neredesin sen?
Ben mi?
Neredesin lan, adam akıllı söyle.
Oğlum ben şey diyeyim işte, o yer vardı ya bizim. Ortadayım.
Ortada mısın?
Evet.
Oğlum ben orta orta ortaya çok uzağım.
Ben de gelmemi bekliyorum.
Ben A'dayım şu an.
Oğlum A'ya neden gittin? Şimdi. Son üç sayı. Hayır. Son üç sayı. Arkadaşlar eğer beni yenerse bu kanala like atıp abone oluyorsunuz ve aşağıdan da takip ediyorsunuz.
Abone, abone olun, eğer beş bin abonede V S'nin yenisi gelecek.
Lütfen. Oğlum beş bin abone daha çok var. otuz dokuz aboneyiz oğlum, ne ara beş?
beş, beş bin olsun.
Ama uzun süre oğlum, ben ta o zaman otuz beş yaşında olurum.
Ya bir şey bilmem.
Zayıflatacağım ben şimdi seni.
Oo, düştüm aşka tadın dilinde zehirde olsun. Ben Neon'u aldım.
Ne o? Nasıl?
Bak.
O Phoenix bu arada. Aga. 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 Şey yapacağım. Chat'e. Chat'i aç. Chat'i. Yok. Chat değil. T ile şey yapayım.
Oğlum korkacaksan oynamayacağım.
Emir sana bir şey göstereyim mi?
Oğlum Spike ne ara geldi?
Ben sana bir şey göstereyim mi? Dur. Saldırma bir. Bir şey göstereceğim. Bak. Ee, heh. Bak.
Bu ne?
T'ye basarak yapabiliyorsun sen de. Bak T yap.
Ne?
Valorant simgesi.
Neye basayım?
Ee, T'ye. Bak. Ehe.
Tamam hadi.
O da. Hayır. Aa, on iki. Son bir sayı. Dur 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 dur. <clears throat> Son sayı bismillah. Savaşmayı ters dile lütfen. Dur. Ben bir şey deneyeceğim. Uçki. Oh my god sen. Haha. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Arkadaşlar. Kaybettim. Emir versene.
İşte oğlum işte.
Şimdi hem senin I D'ni falan gösterelim.
Asalet kardeş. E, I D'mi gösterelim. Bekleyin arkadaşlar. İlk önce Mehmet'in I D'sini bir gösterelim.
Benimki mi? Gel.
İlk önce bir Mehmet'inkini göstereyim.
Gel.
Ben de kendi I D'mi açadırayım o zaman.
Gel abi.
Agam bekle. Geliyorum.
Şimdi göstereyim.
Çekil kankam oradan.
Bak.
Çekil. Ee, aç I D'ni.
Şimdi.
Aç I D'ni.
Oyna derecesiz. Tamam, şurayı bir göster. Görünüyor mu?
Görünüyor.
Bakın arkadaşlar, biraz tut. Gördüğünüz gibi Mehmet Efe on üç yirmi dört. Şimdi sen, seninkini gösterelim. Mustafa yazdığına bakmayın. Evet. Gördüğünüz gibi Mustafa altmış sekiz yirmi iki. Biraz tut. Evet arkadaşlar. Videomuzu bu kadar göster beni. Ben sonra ben de seni göstereceğim. Ar Cebime sokmadım. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Tabi bin aboneye ulaşana kadar bir daha video çekmeyeceğiz dostum. Vakaçi. Tamam. Bir daha çekmeyeceğiz yani bin aboneye ulaşana kadar.
Çok komik değil mi ya?
Dur lan.
<laughs>
O zaman son bir kez şunu rovaşata yapacağım. Dur, Kylian Mbappe.
Arkadaşlar.
Şimdi sıra konuşma sırası sende.
Ee, otistikten merhaba tabii. <laughs> Peki Maroşata'yı kim izlemek ister? Şulaks. <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Ve videomuz bitti.
Son bir şey yapacağım sana. Ah, ah.